Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin karşınızda Backrooms videosu.
Bugün hızda Backrooms videosu çek çekiyoruz.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Aa Masal gel gel. Bak burada ev var.
Aa.
Bak ne güzel. Ay.
Aa, lan bu ne?
Lan ne oluyor? Ay, Backrooms. Arkadaşlar Backrooms'a düştük.
Aa! Lan ne oluyor ya? Lan tırnak izleri bilmem ne şeyler bilmem ne. Lan bu ne ya?
Masal beni bir takip et.
Tamam, takip et.
<gasps> İçecek.
Al sen o içeceği al.
Lan ben çok hızlı koşuyorum. Oğlum fark ettin mi? Baksana çok hızlı koşuyorum.
Evet ya.
Normal değil lan bu.
Dur.
Ne oldu?
Mesaj var.
Ne mesajı? Oku bakalım. İngilizce sen biliyorsun. Ben çok bilmiyorum.
He, çıkışı bulmamızı istiyor herhalde.
Bak sakın Backrooms canavarını görme.
Korkuyorum valla. Lan.
Bak kalp sesleri geliyor.
Ay,
Allah!
arkadaşlar Backrooms'taki canavar geldi.
Çok korktum ya. Ödüm pat.
Arkadaşlar bu ne ya?
Arkadaşlar başka bir yere ışınlandık.
Burası da nere?
Okul. Masal burası bir...
Yok.
Gel bak burada bir kapı var.
Ben korkuyorum kanka.
Ya Masal ne kankası ya.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Gel Masal.
Burada görünüm değiştirebiliriz değil mi?
Görüşürüz, kapıyı da kilitliyorum.
Al şunu.
Hadi gel Masal.
Burası da neresi ya? Okul gibi bir yer.
Okul zaten zil çalmadı mı? Masal yanlara kapılara bak.
Buldum.
Ne buldun?
Backrooms canavarlarından saklanacak bir yer yapmışlar herhalde.
Masal gel, ben gizli geçit buldum. Gel Masal. Bak burası.
Bebek mi? Kanka burayı bulduğun için teşekkürler lan.
Ay bir şey değil. Gel bak burada kapı var. Gel ilerle, bir şeyler var.
Kanka ben korkmaya başladım ya. Bu ne?
Ya korkak tavuk.
Şaka yapıyorum, ben ne korkarım.
Gel buraya tavuk. Korkak tavuk.
Sensin o korkak tavuk.
Korkmuyor musun?
Lan bu her yer karanlık oldu. Lan daha daha buraya döneceğiz. Ne yapacağız lan?
Lan kapıdan çıktık.
Şurada daha koridor sonu var. İnşallah Backrooms canavarına yakalanmayız.
Umarım. Burası zaten okul. Nereden çıkacak ya bu?
Çıkmazsa abi.
Ay çok çıkmaz. Yani çıkmaz doğru aslında.
Çıkmaz çıkmaz.
Burası okul.
Lan Backrooms canavarı okuldan neden çıksın?
Doğru ya. Bak burada bir şey var.
Kaygan tabelası herhalde.
Herhalde. Koş.
Lan bu ses ne?
Okul sesi.
Ne?
Okul sesi.
Okul sesi bile değil. Kanka bu ne ya?
Gel beni takip et.
Hiçbir bloğu kırıp da saklanamıyoruz ki.
Keşke blok kırabilsek. Bak kırılmıyor lan. Ulan kırılmıyor.
Ama neyse ki kapı açabiliyoruz.
Doğru. Ama şu etmek lazım.
Ama sorun şu ki.
Heh.
Backrooms canavarının sesi bu.
Ya kanka burada Backrooms çıkmaz bir kere.
Kanka lan. Kapı var.
Gel kanka. Masal gel.
Tamam. Ne yapacağız ki biz burada?
Aa bak şurada bir yer var.
Ama biz Backrooms canavarına bile vuramıyoruz ki.
Nerede? Aa bak burada bir yer daha var. Lan burası neresi?
Oo, çıkış bulduk.
Aa kanka. Bekle. Elektrik çarpıldım yahu. Lan bu.
Oo, burası da bir değişikmiş he.
İşte be. Aa, bu nedir?
O çıkış değilmiş be. Elektrik çarptırıyor be. Çıkış sanmıştım be onu.
Ben de. Yanına geçebilir miyim kanka? Aa, burası çok karanlık. Ay yan taraf var tam.
Burada bir yerlerde de oradaki çarpılma yeri vardır ya.
Ya çarpılma yerine boş ver ya. O elektrik çarpıyor.
Kanalizasyon, kanalizasyon var. Kanalizasyonu da söyleyemiyorum ya.
Bakayım.
Aa.
Görüşürüz. Masal. Ya da şurada var. Şuralarda.
Gel Masal.
Kanka buraya, burası kapkaranlık.
Kanka korkak olma.
Lan önümü göremiyor.
Korkak tavuk. Korkak tavuk buradayım. Korkak tavuk buradayım.
Burada bir yazı var.
Ne yazıyor?
Ne dediğini bile anlamadım.
Sen İngilizce bilmiyor musun?
Hayır, benim bilmediğim kelimeler var lan orada.
Karnım çok aç.
Ama boş ver, belki Backrooms'ta acıkmayabilirsin.
Acıktım yahu.
Hayır yani ölmezsin açlıktan demek istedim.
Ya ölürsem?
Ya burası da neresi ya?
Gel.
Bir de çok karanlık ve ışıksız. Keşke Backrooms'u ışıklı yapsaydınız be ya.
Keşke ya. Of ya. Dümdüz ilerle ilerle bitmiyor. Kanka görüşürüz. Lan burası neresi?
Ben bir yer buldum, hadi bay bay.
Nereye? Olan kanka ben bekle.
Teşekkür etsene be.
Teşekkürler kanka. Ama sen nerede çıkıyor?
Arkadaşlar belki bir videomda benim Labubu aldığım, aldım ve kutusunu açtım ve belki Labubu'mu size bir videoda gösterebilirim.
Ay çok uykum var ya. Masal biz nerede kaldık kaldık.
Ve rengini de siz oradaki videoda görürsünüz.
Ve benim bir oyuncak aldığım var. O da sandığın içinde.
Onları işte Orion'daki Toys yerinden bulduk.
Toy yeri değil, oyuncak yeri. Orion değil, masal orası. Trend Arena.
Ve Trend Arena'dan bulduk.
Yo masal, Trend Arena'dan bulduk bir tane.
Aman boş verin siz arkadaşlar. Trend Arena'dan ve Orion'a bakın.
Yo bak siz Trend Arena'ya bakın. Bana inanın.
Tamam.
Çünkü Trend Arena'da satılıyor.
Eğer orada bir tane bile Labubu göremezseniz ablalara sorun. Mutlaka ablalar size yerini söyleyecektir.
Ablalar ve oradakiler çok pahalı. Değil mi masal? Kaç lira?
iki bin lira.
Evet.
Almak isteyenler alabilir. Bu arada aramızda kalsın.
Arkadaşlar bu arada aramda kalsın, labubuların ünlü olduğunu bilenler yorumlara yazsın.
Labubu ünlü mü ünsüz mü?
Yorumlara yazın.
Yorumlarda bekliyoruz. Masal ne zaman video bitecek?
Lan, aa iksir. Senin için yemek buldum.
Nerede? Yemek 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 yemek.
Yine mi okul?
<gasps> Bak ben ne, neresini buldum? Yuppi.
E ben sen, senin karnını doyuracak bir şey bulmuştum.
Bak buradasın bak ben buradayım.
Gel. Kanka eve geldik de. Burası hala mı Backrooms?
Kanka gel evimize gideceğiz.
Al karnını doyur.
Gel evimize gideceğiz artık. Backrooms'tan sıkıldım sıkıldım.
E burası bizim evimizin koridoruyla aynı.
Hadi gel gidelim ya. Ama kesin. Aa, bu şarkılar ne?
Bizim evde böyle şarkılar çalmıyor ki. Herhalde yeni eklemişlerdir ya. Hey bizim odamız burada. Ah.
Gel bak burada evimiz.
Hey orada elektrik mi çarpıyor, bana mı öyle geldi?
Bu ne lan?
Kanka bu ne ya?
Ay kanka beni takip et. Kanka sen beni takip et.
Göremiyorum ki.
Ay. Ay çok uykum var ya.
Arkadaşlar bu arada oradaki elektrik yerleri bulmak bizim çok fazla uzun sürüyor. Bir de bu videoları çekmek için çok emek ama bir de çok yoruluyoruz.
Ve elektrik çarpılıyor.
Ne olur abone olup like, like, like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorumlarda Backrooms'ların yani Backrooms'un başka bir videosu gelir mi bilmiyoruz.
Ve
Siz de yorumlara yazın.
ama ilk önce siz abone olup like atın. Ondan sonra zil tuşuna tıklayın. Ondan sonra tamamen her gün Backrooms videosu ya da Herobrine videosu çekeriz değil mi Masal?
Ve istediğiniz videoyu çekeriz arkadaşlar.
Ama ilk önce yorumlarda yazın.
Ve belki tek blok videosu gelecek.
Evet. Ay çok uykum var.
Abla arka ay abla diyorum ya. Arkadaşlar.
Tamam bana abla de lan. Abla de bana.
Aa, tamam abla. <laughs>
Bana abi de.
Ne oluyor ya Rabbim ya Resulallah.
İçeceği bende, elinde, elinde, elinde. Ben içiyorum.
Arkadaşlar.
Bismillah.
Like atıp abone olmayanlar bu videoyu izlemesin. Boşu boşuna mı izliyorsunuz? Aa! Ne oluyor ya Rabbim?
Ha, elektrik çarpıldım. Backrooms. Hadi arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Herkes like
Herkes Backrooms videomuzu beğendiyse like atıp abone olup ve zil tuşuna basıp da yorum yazmayı unutmasın.
ne abone olun.
Sizi çok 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 ama çok çok seviyorum. Haydi görüşürüz ve bay bay.
Bye bye. Bye.